Kıymetli arkadaşlar, öncelikle hepiniz eğitimimize hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü eğitimimizin konusu aslında eğitimin başlığına baktığımız zaman A'dan Z'ye miras hukuku davalar diyor. Biraz şey oldu, <laughs> reklam amaçlı gibi oldu. Tabii bu 4 saatlik eğitimde A'dan Z'ye miras hukukuna ilişkin bütün davaları vermemiz mümkün değil. Ama bu eğitimde biz ne yapacağız? Miras hukukunda en çok karşımıza çıkan, en çok görülen davaları temel özellikleriyle, Yargıtay kararlarıyla, uygulamada karşımıza çıkan problemlerle anlatmaya, örneklerle anlatmaya çalışacağım. Eğitim yöntemi olarak 4 saatlik bir eğitimimiz var. Tabii 4 saat kesintisiz eğitim vermek mümkün değil. Benim için de zor, sizin için de zor. Onun için şöyle bir yöntem uygulayacağım. 50 dakika teorik eğitim, 10-15 dakika ara, 50 dakika ders, yine 15 dakika ara şeklinde eğitimi tamamlamaya çalışacağız. Ölüme bağlı işlemler ne zaman yok hükmündedir veya ne zaman iptal edilebilir? Miras bırakan tarafından imzalanmış olan belge vasiyetname olarak hüküm ve sonuç doğurur. Şekil bakımından sakat olsa bile. Örneğin bir belgeyi bir kimse elle yazdı, miras bırakana getirdi, miras bırakan imzaladı. Bu belge şeklen sakat olsa bile vasiyetname olarak hüküm ve sonuç doğurur ama iptali istenebilir. İşte şekle aykırılık veya başka sebeple. Ama bir belgeyi miras bırakan adına başkası düzenlemişse o belge yok hükmündedir. Yani o belgede miras bırakan imzası yoksa, ölüme bağlı işlemlerde temsil de mümkün değil. Temsil yasağı var. Yasal veya iradi temsil yürümüyor. O belgeyi miras bırakan doldurma imzalamamışsa o halde vasiyetname yok hükmündedir. Bu halde açılacak dava iptal davası değil, açılacak dava vasiyetnamenin yokluğunun tespitine ilişkin bir davadır. Bunu ne yapmak lazım? Ayırmak lazım. Demek ki bir belgeyi miras bırakan imzalamamışsa o ölüme bağlı işlem olmaz. Ölüme bağlı işlem olarak nitelendirilemez. Bu halde onun yok hükmünde olduğunun tespiti için ne yapılabilir? Süreye bağlı olmaksızın dava açılabilir. Ama hastanede miras bırakan hasta yatağındayken oraya noter şahitlere getirilip işte imzası alınmışsa, belgeyi imzalamışsa bu halde iptal gündeme gelebilir. Eğer miras bırakan ayırt etme gücü yoksa, işte zorlama varsa o zaman ne yapmak lazım? Kanunda öngörülen süre içinde ölüme bağlı işlemin iptalini istemek gerekiyor.